Şiirlerindeki bilgiler çok iyi bir eğitim almış olduğunu göstermektedir. Türkçenin yanı sıra Farsça ve Arapçayı da bilmekteydi. Şiirlerinden İslam ilimlerini de okuduğu anlaşılmaktadır. Yunan mitolojisini, birçok menkıbeyi, Mevlana'nın eserlerini ve döneminin birçok eserini okuduğu anlaşılmaktadır. Düşüncelerinde Hoca Ahmet Yesevi'nin de önemli etkileri görülmektedir. Şiirlerinde Mevlana Celaleddin Rum ile aynı ortamda bulunduğundan da bahseder. Yunus Emre'nin mürşidi bir babai şeyhi olan Tapduk Emre'dir. Yunus, birçok şiirinde ondan bahsetmektedir.
Yunus bir doğan idi. Kondu Tapduk koluna. Avlanmaya gelmiş bu. Yuva kuşu değil.
Birçok eserde Yunus'un şeyhinin dergahına odun taşıdığından ve dergaha hiçbir zaman eğri odun getirmediğinden bahsedilir. Tapduk Emre'nin Yunus'a, "Yunus bu odunların içinde hiçbir eğri odun görünmez," dediği buna karşılık Yunus'un da ona bu kapıdan eğri odun geçmez dediği rivayet edilir. Anadolu'yu dolaşmış ilk mutasavvıf dervişlerdendir. Şiirlerinden anlaşıldığı kadarıyla Kayseri ve Maraş bölgesini dolaşmışı, İran'ın kuzeyinde Tebriz bölgesinde, Azerbaycan'da, Bağdat ve Şam'da bulunmuştur.
Yunus Emre, Türkçe şiirin öncülerindendir. Edebiyat dilinin Farsça olduğu, bilimsel çalışmaların Arapça dilinde yapıldığı dönemde yaşamış olmasına rağmen, Türkçe kullanan geçiş dönemi şairlerindendir. Ancak eserlerinde Arapça ve Farsça kelimeler de kullanmıştır. Türkçenin edebileşmesine yaptığı katkı oldukça önemlidir. Anadolu'da etkili olan İran edebiyatı sufiliğine karşı, Türk edebiyatı sufiliğini oluşturmuştur. Kendisi daha hayatta iken şiirleri dilden dile dolaşmaya başlamıştır. Kendisinden sonra gelen birçok şairin eserlerinde de Yunus Emre'nin etkisi görülmektedir. Onun eserlerinden etkilenerek Türk edebiyatı sufiliğinin yayılmasını sağlamışlardır.
Yunus Emre şiirlerinde Kul Yunus, Aşık Yunus veya sadece Yunus mahlasını kullanmıştır.
Yunus, kendin yalvarırsın, sadakat yoluna girersin. El açıp tevbe etmekten mahrum kalmayasın.
Şiirlerinde sade bir dil kullanmıştır. Yunus, fikirlerini büyük bir sadelik ve kolaylıkla şiir haline getirmeyi başarmış çok önemli bir şairdir. Yunus Emre'nin şiirleri, didaktik ve lirik özellikler göstermektedir. Şiirlerinde genel olarak hece ölçüsü kullanmıştır. Ancak hece ve aruz ölçüsünü birlikte kullandığı şiirleri de vardır.
Derviş Yunus, bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sorguya çeken bir Molla Kasım gelir.
Şiirlerinde konu olarak Allah aşkı, insan sevgisi, ahlaki değerler, tasavvufi düşünceyi işlemiştir. Eserlerinde hoşgörü sahibi bir şair olduğu göze çarpmaktadır. İşlediği konular açısından evrensel bir şairdir.